Evet, şimdi hormonlu spirallerden bahsedeceğim. Bu arada oğlumu uyuttum. O yüzden biraz daha sessiz çekmek zorundayım bu videoyu. Umarım faydalı olur. Hormonlu spiraller de normal spiraller gibi her ikisi de yaklaşık 1-2 dakikalık süren bir işlemle ağrısız olarak ve poliklinik koşullarında yaptığımız işlemler. Normalde eğer rahim ağzınızda bir darlık yoksa, normal doğum yaptıysanız özellikle rahim ağzınıza daha rahat takılmasını bekleriz. Ancak geçirdiğiniz cerrahi işlemler herhangi bir şekilde rahim ağzınızda yapışıklık yarattıysa o zaman takarken hafif o darlığı geçene kadar ağrı duyabilirsiniz. Böyle durumlarda hekiminiz tabii ki acıta acıta bu işleme devam etmeyecektir. Gerekirse sedasyon dediğimiz ufak bir anestezi altında da tamamen ağrısız bir şekilde de takılabilir. Bu dediğim gibi kişiden kişiye değişebilecek bir şey. Hormonlu spirallere gelince normal spiralden tamamen farklı mekanizmalara sahip ve yan etkileri de bundan dolayı farklı. Daha önceki videomda anlattığım klasik spirallerde kanamanın fazla miktarda olmasıyla ilgili yan etkilerinin fazla olduğunu söylemiştim. Hormonluda ise tam tersi. Çünkü bu spirali taktırdığımızda vücudumuza her gün belli bir seviyede progesteron hormonu salgılanıyor. Normal doğal sürecimizde ise bir adet döngüsünde belli günlerde östrojen hormonumuz yükselir, belli günlerde progesteron hormonu yükselir ve bunun yükselip alçalmasına bağlı biz adet kanamamız başlar ve bir süre sonra da biter. Ancak biz hormonlu spiral taktığımızda her gün tek fazla progesteron hormonu verildiği için bu döngü genellikle kırılır. Yani sizlere yansıması ne olur? Adet görememe ya da çok az lekelenme tarzında adet görme gibi şikayetleri çok fazla görürüz hormonlu spiralde. Yani bir yıl hiç adet görmeyebilirsiniz. 3-4 ayda bir sadece lekelenme tarzında bir kanama gelebilir. Bu bazı kişilerde tabii ki şey yaratır, bir şikayetmiş gibi. Çünkü her ay kanamamız gerektiğini düşünüp kanamadığımızda vücudumuza zarar veriyormuş hissi bazı kişilerde, bazı hastalarımızda yansır. Hayır, vücuda zarar vermiyor. Ancak tabii ki adet göremediğimiz için kilo almaya meyil, şişkinliğe meyil tarzında şeyler. Bu hormonun kendi yapısından kaynaklı sağladığı için sanki adet görmediğimiz için oluyormuş gibi kişi algılar ve ben adet göreyim bir rahatlayayım, bütün şişkinliklerim gitsin diye serzenişte bulunur. Bir kere bu şekilde adet görmemenizin bu spiral takılıyken, yani hormonlu spiral takılıyken size yarattığı herhangi bir zarar söz konusu değil, kalıcı bir zarar söz konusu değil. Ancak Diğer doğum kontrol haplarında olacağı gibi, korunma iğnelerinde olduğu gibi, içinde hormon içeren bütün korunma yöntemleri de olduğu gibi hormonlu spiralde de maalesef bir migren tipi baş ağrısı olanlarda mesela bunu öneremiyoruz. Çünkü şiddetli migren ağrıları çekebiliyorlar. Ya da damar tıkanıklığı öykünüz varsa, sigara kullanıyorsanız, özellikle günde yarım paketten fazla sigara kullanımınız varsa damar tıkanıklığı riskini bu tarz ilaçların kullanması kat kat arttırır. Bu kişilerde bu spiralin kullanılması uygun değildir. Kimlere tercih ediyoruz? Tabii hal böyle olunca özellikle herhangi bir korunma yöntemi kullanmadan şakır şakır kanaması olanlar, kanaması yoğun olanlar, miyomu olanlar ve miyomun yeri uygunsa, doktor uygun görürse bu kişiler, rahim duvar kalınlaşması olanlar, rahim duvar kalınlaşmasına bağlı biyopsi alınıp o biyopside ileride rahim kanserine sebep olabilecek hücresel değişikliklerin başladığı görülen hastalar, rahim içinde polip olanlar ve totalinde kanaması fazla olan kişilerde tedavi amaçlı, sadece korunma yöntemi olarak değil, tedavi amaçlı da hormonlu spiral takabiliyoruz. Yani aslında bize başvuran hastalarımızın çoğu hormonlu spirali koruma yöntemi olarak seçmekten çok bu tarz kanamalarına çare bulmak için istiyorlar ya da bizler tarafından bu hastalıkları, bu şikayetleri olanlara bizler tarafından öneriliyor. Onun dışında normalde kanamanız zaten çok fazla değilse, zaten az miktarda kanamanız oluyorsa ve bundan rahatsızlık duyuyorsanız hormonlu spiral size göre uygun bir koruma yöntemi değildir. Şimdi bu hormonlu spiralin dışında şunu da söylemek istiyorum. Hep sorularınızda şunlar var. İşte atıyorum 35 yaşındayım. Benim için en iyi koruma yöntemi hangisi? 40 yaşındayım, en iyi koruma yöntemi hangisi? 2 tane çocuğum var, benim için en iyisi hangisi? Şimdi en iyi koruma yöntemi şudur diyebileceğimiz bir koruma yöntemi genel olarak yok. Ama kişiye özel en iyi koruma yöntemi birbirinden farklıdır. Yani benim karşımda şu anda 3 kişi otursanız her birinize senin için doğum kontrol hapı, senin için hormonsuz spiral, senin için tüplerin bağlanması, senin için eşinin korunması diyebilirim. Yani herkes için en uygun koruma yöntemi kişinin yaşına göre, sigara kullanıp kullanmadığına göre, damar tıkanıklığı öyküsü olup olmamasına göre, bir daha çocuk isteği olup olmamasına göre, geçmişte doğum yapıp yapmadığına göre ve bunun gibi birçok kritere göre karar veriyoruz. Yani sorduğunuz soruların Çoğunda bu var. En iyi korunma yöntemi, en iyi korunma yöntemi, benim için en uygunu. Evet, herkes için doktorunun muayenesinden sonra ve detaylı öyküsünden sonra seçilebilecek korunma yöntemi o kişi için en iyisidir. Ayrıca hormonlu spiral de olsa, spiral de olsa, diğer ilaçlar da olsa bunların bu bahsettiğim yan etkileri genel olarak beklediğimiz yan etkiler. Ama belki siz bunlardan bir tanesini uygulayacaksınız ve sizde bu bahsettiğim yan etkilerden hiçbirisi olmayacak. Yani klasik spiral takıp da 10 yıl boyunca hiçbir şikayeti olmayıp 10. yılın sonunda çıkarttığımız hastalar olduğu gibi 1-2 ay sonra çıkarttığımız hastalar da var. Aynı şekilde hormon spiraller için de aynı şey geçerli. Spiral dışındaki diğer korunma yöntemi, bilmiyorum spirallerle ilgili başka ne sormuştunuz? Şu anda aklıma gelenler bunlar. Yine bu videonun altına sormak istediklerinizi, spiralle ilgili sormak istediklerinizi yazabilirsiniz. Onları tek tek cevaplamaya çalışacağım. Tüplerin bağlanması, korunma iğneleri, doğum kontrol hapları da bir sonraki videonun konusu. Şimdilik herkese iyi geceler. Görüşmek üzere. Sevgiler.